Herkese iyi günler. Evet, dolar Japon yenine geldiğimizde son üç ayın önemli direncinin yüz iki elli yüz iki yetmiş bölgesinin çalıştığını söyleyebiliriz. E, hatta doların e, değer kazanma e, süreci, yenin değer kazanma, e, daha doğrusu yenin değer kaybetme e, sürecinin yavaş yavaş e, sonlanmaya başladığını söyleyebiliriz. Yenin bu manada baktığımızda yüz ikiler altında yüz birlere hafta içinde, hatta yüzlerin altına gelme ihtimali bu hafta içinde giderek artabilir. Bu manada baktığımızda e, yüz bir yedi yüzün aşağı kırılması dolar yen paritesinde büyük ihtimalle hafta sonuna kadar yüzün altında bir hareket getirebilir mi? Bunu izliyor olacağız. Çünkü oldukça önemli bir hafta. Böyle bir durumda çok büyük ihtimalle sıfır doksan yedi sıfır doksan dörtlere önümüzdeki haftalarda bir gerileme görebiliriz. Çok da normal olacak bir düzeltme olarak bakılabilir. İlk etapta kısa vadede yüz iki yetmişin en azından yarına kadar geçilememiş olması, bu seviye üzerine kapanış yapılmaması ilk kriterimiz olarak karşımıza çıkıyor. Genel yapı itibariyle baktığımızda yenin değer kazanma isteği veya doların dünyada değer kaybetme e, süreci devam edecek gibi gözüküyor. Sanki biraz daha hızlanarak devam edecekmiş gibi bir izlenim söz konusu. Herkese iyi günler.